Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yağız'dan özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı, sevdiğimiz muhteşem ikilinin en güzel ve en özel karelerinin yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.